Kötü futbolcuyu gösteriyoruz. Bu çarktan belirliyoruz yani. Hadi bakalım. Çark çeviriyorum. Çevirdim. Messi dedi. Oo, En-Nesyri gitti ya. Ya Fener'in oyuncusu gitti. Hadi ben eleyip geliyorum. Yani eleyeceğim hemen. Oğlum çok kötü başladık. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. Ya, olsa gitti ya. Neyse olsa da iyidir. İyi diye gidiyor sanki oğlum. Hadi eleyip geliyorum. Elliyoruz. İlk çok kötü başladık. Ama Edin Dzeko'da ve Messi'de durasın çok iyi. Ronaldo, Neymar'ı bırak. Onlar dursun. Ya, Maximin gitti ya. Neyse bunu elemiyorum. Bir daha çevireceğim. Tamam. Çeviriyorum. Çeviriyorum. Ya ama Neymar'ı da bırak ya. Neyse Neymar'ı eleyip geliyorum hemen. Neymar'ı elemeseydik daha iyi olurdu. Çevirdim. <laughs> Ay, reklam geliyor. Reklamı geçtim. Çok kötü başladı. Neyse ben Ferdi'yi elemeyeceğim. Ben Ferdi'ciyim. Hadi bir daha çeviriyorum Ferdi. Senin için. <laughs> Ve şimdi Eroni'ye atsak benim ağzıma sıçar. Şey yapacağım o yüzden. Ronaldo'yu elemeyeceğim. Messi'yi eleyeceğim. Kendim hiç sevmiyorum. Çok çok kötü içerikler atıyor. Ya neyse. En kötüsü zaten Edin Dzeko. Edin Dzeko kötü oynuyor. Eleyip geliyorum. Evet eledik. Şimdi Messi ele. Ferdi ve Ronaldo'yu bırak. Ferdi Szymański'yi bırak. Ya Maxim'in de durma abi. Üf, kafayı yiyeceğim. Messi'de ve Samet'te dur ya. Samet'i eledik mi? Yok.
Oh, sonunda. Şimdi eleyip geliyorum. Onu da eledik. Son sayayım. 1, 2, 3, 4. Son 4 oyuncu kaldı. Messi'yi eleyeceğim. Ben Messi'yi sevmiyorum abi. Messi'ci değilim. Ben Ronaldo'cuyum. Ronaldo. Bir de Ferdi'yi bırak oğlum. Ferdi'nin peşine düştü bu çark. Yes. Allah, yine reklam. Evet, devam ediyoruz. Şimdi eleyeceğiz Messi'yi. Onu da eledik. Şimdi sıra 1, 2, 3, 4. Yine 4 oyuncu. Şimdi şu ikisini bırak. Şu üçünü bırak ya da Maksimini boş ver. Ben onları da seviyorum da. Neyse, Maksiminci değilim şu an. Ama sonra Maksiminci olacağım. Neyse, eleyip geliyorum. Evet, Maksimini eledik. Şimdi son 1, 2, 3, 4. Yine 4 oyuncu ya. Allah'ım. Ha, Maksimini elememişim ben. Kime eledim ben? Ay, salak kafa. Neyse, kendimize küfür etmeyelim. Allah korusun. Ya Ronaldo gitti. Güzelim Ronaldo. Maximin'de dur. Ronaldo'yu at yani elle, tabii ki de elemeyeceğim. O yüzden Maximin'i eleyeceğim. Şu anlık Maximinci değilim şu an ama bu videodan sonra Maximin'ciyim. Yani bir video bittikten sonra Szymański gitti ya. Neyse, hadi eleyeyim. Son 3 oyuncu. Hadi bakalım, Szymański elensin. Sonra Ronaldo elensin. Yani Maximin ve Ronaldo elensin. Ferdi kalsın. Şu anlık Ronaldo'cu değilim. Sonra Ronaldo'cu. Yani bu video bittikten sonra. Tamam. Kötü bir şey yapmış olabilirim. Neyse, eleyeceğim. Maximin'i eledim. Şimdi sıra Ronaldo. Ronaldo elenmesin. Neyse. Şu anlık Ronaldo'cu değilim. Sonra Ronaldo'cuyum. Ronaldo elensin. Ferdi gitti ya. Hayır, ben kabul etmiyorum. Ronaldo elenecek.
Sonra bu videodan sonra Ronaldo'cu. Ya bu. Allah, videoyu durdurup öyle yapacaktım. İki tane futbolcu kalacak. Çünkü daha fazla eleyemiyoruz. Evet. Görüşürüz. Bam.